İyi misin? Hadi gel ben de biraz otur. Efsun. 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 Efsun.
Her şey bitti.
Efsun.
Tüm uğraşlarım yerle bir oldu. Babam gitti. Babam beni asla affetmeyecek.
Efsun. Sakin ol. Tamam, sakin ol. Tamam mı? Sakin ol.
Ben nasıl böyle bir hata yaptım Emir? Öğrendiğinde böyle olacağını bile bile, onu kaybedeceğimi bile bile nasıl yalan söyledim ben ona?
Tamam, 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol. Bak baban seni affedecek. Onun için yaptın sen. Anlayacak o da bunu.
Hayır, hayır, affetmeyecek. Affetmeyecek Emir. Sen onu tanımıyorsun ki. Sen onu hiç tanımıyorsun. Affetmeyecek beni. Bana artık kızım değilsin dedi. Benim kızım değilsin dedi. Sildi beni Emir. Öldürsen böyle bir şey demezdi. Sildi beni. Sildi beni.
Efsun, Efsun, Efsun. Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunları düşünme. Biraz nefes al. Sakin olmaya çalış.
<laughs> Alamıyorum.
Efsun.
Nefes alamıyorum Emir. Nefes alamıyorum.
Efsun.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Tamam, sakin. Sakin. Sakin ol.
Ben o kliniğe gidemem artık. O klinikte çalışamam. Pervin Hanım için çalışmayacağım. Yarın gideceğim. Ne imzalamam gerekiyorsa imzalayıp çıkacağım klinikten. Gideceğim. Ayrılacağım klinikten.
Tamam, tamam, tamam. Sen ne istersen onu yaparsın, tamam mı? Sen ne karar verirsen ben senin yanındayım. Ne olur sakin. Sakin. Sakin.
Çok üzgünüm. Biraz yalnız kalmak istiyorum ben.
Hayır Efsun, bırakmam. Sen beni nasıl bırakmadıysan ben de seni bırakmam. Yanında olmak istiyorum. Bırakmayacağım. Biraz uyumak ister misin? Hı? Hadi gel biraz uzan. Hadi gel. Hadi gel. Gel buraya uzan biraz. Gel. Gel. Gel.
Emir.
Efsun.
Sağ ol.
Hadi.
Bugün bana çok kızdın. Haklıydın ama yarın mutlaka konuşmak istiyorum seninle.
Emir. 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 Emir.
Günaydın.
Gittin sandım.
Seni bu halde bırakır mıyım hiç? Sana kahve aldım. Hem şoför halimi daha çok sevmiştin değil mi?
<laughs>
Buyurun.
Beni bu halde bile güldürüyorsun ya.
Sen gül yeter.
Elektrik çarptı sanki. O anlamda demedim. Elektrik yüklüsün ya, yani yüksek gerilim hattı gibi dolaşıyorsun ortada, o yüzden dedim. Ay bu arabaları da niye böyle iki kahveli yan yana koyuyorlar, arada boşluk bırakmıyorlar anlamıyorum yani. Sanki yer yok başka.
Efsun, susar mısın?
Susarsam kafamın içindeki sesleri duymaya başlıyorum. Ay bir an önce kliniğe gidip imzalamam gereken her şeyi imzalayıp ekiple vedalaşıp gitmek istiyorum. Ay ne klinikmiş arkadaş ya. Başlaması dert, bırakması ayrı dert.
Kararlısın yani. Gidiyorsun klinikten öyle mi?
Nasıl çalışayım Emir? Nasıl kalayım orada? Babam gitti, çiftliğimiz gitti. Pervin Hanım için çalışmaya devam mı edeyim orada?
Ben senin yerinde olsam işime bakarım yani. Ama senin de kararına saygı duyuyorum tabii.
Yok yok, benim başka bir iş bakmam lazım. Keşke yine bir köye yerleşsem. Ay İstanbul'da da köyü bırakmamışsınız ki. Aynı anda hem annesiz hem babasız kaldım. Hayır yani zaten annem yoktu da. Hem memleketsiz, hem işsiz, hem evsiz.
Evsiz derken evden de mi çıkıyorsun?
Emir klinikte çalışmayacağım artık. Doktorların misafirhanesinde nasıl kalayım? Ha?
He, sen bugün itibariyle benim hayatımdan komple çıkıyorsun yani öyle mi?
Kalamam Emir. Ne yapayım?
Gel bende kal.
Ay yok artık.
E niye zaten aynı evde yaşamıyor muyuz?
Emir biz aynı evde yaşamıyoruz tabii ki de. Sen alt katta yaşıyorsun, ben üst katta yaşıyorum. Farklı yerler ikisi de.
Anladım. Sen gitmek istiyorsun yani. Sen geç, benim bir işim var, ben geleceğim.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Efsun. Bak her şeyi bir anda çözeceğim diye acele etme, tamam mı? Adım adım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.